Merhaba arkadaşlar, bu kelime nasıl okunur serisine hoş geldiniz. L, M, niş, niş deme, niş, T, ra, ra, hükmü ra kalın okunur. Hı. Evet, buradaki hu zamiri kendisinden önce hareke olmadığı için bakın y'nin üzerinde çizgi var mı? Yok. Altında var mı? Yok. Bu çizgilere hareke diyorduk. Hareke olmadığı için hu zamiri uzamaz. Leme nişterahu ma uzatma etti tabi. Lehu. Bakın buradaki hu zamiri uzuyor iken pembeli yerde, kırmızılı yerde uzamıyor. Neden? Kendisinden öncekinde hareke yokken pembeli yerde kendisinden öncekinde hareke var. O yüzden hu zamiri uzar. Hu zamiri kelimenin sonunda gelir. Hu ve hi de bu kural geçerlidir. Daha fazlası için YouTube adresimize abone olmayı unutmayalım.